3 Aralık Dünya Engeller Günü Bakırköy'de de kutlandı. Yeşilköy İş Okulu'ndaki engeller yaptıkları eserleri Bakırköy'de sergilediler. Cem Karaca Kültür Merkezi'nde. Toplantıyı düzenleyen Bakırköy Kaymakamlığı ve Bakırköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'dü. Bakırköy Kaymakamı, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, AK Parti Bakırköy İlçe Başkanı toplantıya katıldılar. Özellikle Sayın Kaymakamımız bütün engellerle eserlerini yapan, el işlerini yapan bütün engellerle tek tek ilgilendi, tek tek konuştu. Daha sonra salona geçildi. Salonda İstiklal Marşı saygı duruşu yapıldı ve İstiklal Marşı okundu. Sonra konuşmacılar gerekli konuşmaları yaptılar. Monolog gösterisi yapıldı. Halk oyunları gösterisi yapıldı. Bu arada dikkat çeken bir şey oldu. Maalesef Bakırköy Belediyesi'nden Sayın Başkan dahil hiç kimse toplantıya katılmadı. Hatta bazı kişiler bu konuyu orada dile de getirdiler. Halbuki başkanın önemli bir programı olabilirdi. Ama en azından belediyeden görevlendiği bir kişi toplantıya katılabilirdi diye düşünüyorum. Bu arada bütün engelliler yaptıkları harika eserleri zaten göreceksiniz siz de. Tek tek nasıl yaptıklarını Sayın Kaymakamımıza ve anlattılar. Sayın Kaymakamımız onları da can kulağıyla dinledi ve fotoğraflar da çekildi. Ve Bakırköy'de de Engelliler Günü bu şekilde kutlanmış oldu. Sevgi varsa engel yoktur sözü burada bir kez daha ne kadar önemli bir deyiş olduğu ortaya çıkmış oldu.